Merhaba arkadaşlar, Amerika'dan herkese selamlar. Bugün biri yazdı Facebook Market'ten. GoPro 9'umuzu vermeye gidiyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 90-95 dolara falan almış olmam gerekiyordu. Yani almıştım. 185 dolara Facebook Market'e koydum. Ertesi gün biri yazdı. Şu an oraya gidiyorum, adrese gidiyorum ve varmak üzereyim zaten. 160 dolar dedi, ben gelip alacağım dedi. Konumu gönderdim. 14 dakika. Biraz uzak dedi, sen gelir misin dedi. Belirli bir ücret karşılığında gelirim dedim. 20 dolar istedim. Totalde 180 dolara anlaşmış olduk. Bakalım neler olacak. Beğenecek mi cihazı, beğenmeyecek mi onu göreceğiz şimdi. Hadi hep beraber şu işi bir bitirelim. Uf, sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geçmiş olsun bu arada, deprem olmuş diye duydum. Umarım herkes iyidir. Evet. Evet, adresimize vardık. Sanırım bu araba olsa gerek. Silver demişti herhalde. Silver mı demişti? Aynen, gümüş demişti ama. Şunu bir kapatalım. Şunu nerede bu Facebook? Burada. Aa, kendisi de burada zaten. Ne diyor ya bu? Sorry falan filan diyor. Aa, burada. Hi sir, good, thank you.
How's it going?
How are you?
Good. Sorry, I thought you meant the other one over here.
<laughs> Of course, no problem sir. Which one? Oh, this one. This one.
Okay.
SD card is there. I think it's not have a battery, but I think it works.
Is it?
Yeah.
Yeah, it works.
Yeah, SD card is there.
Yeah, yep.
Okay, and this it's not full because everything is there, I think, right? Yeah, everything is here.
Yep. Yep.
Okay, okay, sir. Thank you. Last week I was buy this one, <laughs> 12, yeah.
Oh, were you? Oh, okay.
<laughs>
Here, count it first.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Thank you so much, sir.
Thank you. It's 180, right?
Yeah, 180.
Yes.
Yeah. 1, 2, 4, 6, 8, 1, 2, 4, 6, 8.
One. Okay, perfect. Thank you.
Enjoy.
Thank you.
Bye.
Evet, easy money, easy money. <laughs> 80 ya da 85 dolar karımız var arkadaşlar. <laughs> Bu arada ben yeniyim burada. Kaç? 2 ile 3 ay oldu. İngilizcem biraz yani az buz konuşabiliyorum. Çok iyi değilim. Onu belirtmek istiyorum. Bazen arada bir de böyle translate, çeviri falan kullanmak zorunda kalıyorum bu yüzden. Ama iyiyim diye düşünüyorum ya 2 aya göre. 2 Şubat 17'de geldim. Evet, Şubat 17'de geldim. Okey. Benden istediğiniz videolar veya çekmemi istediğiniz vloglar falan varsa lütfen yorumlara yazın. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Ben söz vermiyorum tabii. Okey. Hadi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.